Merhaba güzel insanlar. Kimyada dengenin son videosundayız. Tabi bundan sonra asit baz dengesi ve çözünürlük dengesi de gelecek. Ama dengenin asıl kısmı burası ve bu videoda onu bitiriyoruz. Peki burada başka ne göreceğiz? Çoğunlukla basınçlar cinsinden denge sabitini göreceğiz. Ama ondan önce öğrenmemiz gereken bir şey var. Şimdi bizim bir tepkime denge tepkimesi mi değil mi? Bunu öğrenmek için baktığımız olay şu. Minimum enerji ve maksimum düzensizlik. Minimum enerji dediğimiz şey aslında potansiyel enerji olarak en küçük olan taraf. Hatta buna entalpi de diyebiliriz. Yani atıyorum şöyle yine bir tepkime yazalım. A artı B ok C artı D. Buradan ısı açığa çıkıyor olsun. Şimdi sağ taraftan fazlalık bir ısı çıkıyorsa A B'nin potansiyel enerjisinin bir kısmı dışarıya verilmiştir. O zaman C D'nin potansiyel enerjisi burada A B'den bir tık eksik olmalı. Ona göre ne diyorum? Burada minimum enerji, hani minimum entalpi aslında C D tarafındadır diyebiliyorum. Maksimum düzensizlik de adından anlaşılabileceği üzere oradaki atomların ya da moleküllerin ne kadar düzensiz dizildiği. Mesela katılar çok düzenliydi. Şu şekilde sanki istifliyormuşuz gibi atomlar ve moleküller böyle iç içeydi. Sıvılar da böyle değil. Sıvılar da bir tık daha ayrık. Ama hala yan yana gezebiliyorlar. Gazlarda tamamen bağımsız. Şu şekilde herkes ayrı bir yerde. O yüzden düzensizlik olarak en düzensizi gaz, sonra sıvı, sonra katı diyebiliriz. Hatta bunun sıralamasını da şu şekilde yazıyoruz. Gaz büyüktür suda büyüktür sıvı büyüktür katı. Burada suda derken kastettiğimiz şey çözünmüş maddeler. Hani bir iyonlaşarak çözünen tuz olabilir ya da şeker falan olabilir. İyonlaşmak zorunda da değil. En düzensizi gaz, sonra sıvıda çözünmüş olan maddeler, sonra sıvının kendisi, sonra da katı. Peki bunlar ne işime yarıyor? Eğer minimum enerji ve maksimum düzensizlik bir tepkimede farklı taraflardaysa, biri ürünlerde biri girenlerdeyse bu bir denge tepkimesidir. Mesela az önce ne dedik? Minimum enerji burada ürünlerde. Eğer maksimum düzensizlik de girenlerde olursa şu şekilde bu bir denge tepkimesi olur. Çünkü buradaki minimum enerji eğilimi de tepkimeyi öbür tarafa ittiriyor. Maksimum düzensizlik de tepkimeyi öbür tarafa ittiriyor. Eğer ikisi aynı tarafta olursa tepkime tek yönlü olur. Tek bir güç olur. Bunu dengeleyecek bir şey olmaz. O yüzden bunların dengesinden bahsedemeyiz. Ama eğer buradaki tepkime de iki yönde de hem sağdan hem soldan bir güç varsa bu ikisinin bir noktada dengeleneceğini söyleyebilirim. Bunu hatta gazlarda öğrendiğim ideal pistonlara benzetebilirim. Şöyle bir kapalı kap çizsem, ortasına da bir tane ideal piston yapsak şu şekilde.
Sağ tarafta X gazı olsun, solda da Y gazı olsun. Bu gazlardan biri daha güçlüyse eğer o daha fazla ittirecek bu ortadaki pistonu. Diyelim ki X daha güçlü olsun. X daha fazla ittirdiği için piston sola gidecek. Sola gidince Y gazı sıkışacak. Bundan sonra da Y gazı sıkışınca bunun gücü de X'e eşitlenmeye başlayacak ve bu ikisi eşit güce ulaştığı zaman ortadaki piston dengeye gelecek. Tepkimelerde de aynısı var. Bir tarafta maksimum düzensizlik, bir tarafta minimum enerji olduğu zaman ikisi de burada tepkimeyi öbür tarafa ittirmeye çalışıyor. Bu yüzden de bu ikisi birbiriyle dengelendiği zaman artık bunların derişimi değişmiyor. Ama bunun olabilmesinin sebebi hem sağ kapta hem sol kapta, hani ideal pistonun hem sağında hem solunda bir gaz olması. Eğer bu gaz sol haznede olmazsa, sadece sağ tarafta gaz olursa buradaki ideal pistonu ta şunun en dibine kadar, sınırına kadar ittirebilir bu X gazı. O yüzden burada da aynı şekilde. İki tarafta da bir güç olmak zorunda. Bence bunun en kolay gözüktüğü örnek suyun buharlaşması. Şu şekilde yazalım. H iki O sıvı halde neye dönüşüyor? H iki O yine madde değişmedi ama bu sefer buhar, artık şu şekilde buhar yazalım. Burada su buharı öncelikle daha düzensiz. Bunu biliyorum. O zaman maksimum düzensizlik burada bu tarafta. Çünkü sıvı daha düzgün bir şekilde istiflenmiş. Ama öbür taraftan bu suyun buharlaşması için buna enerji aktarılması gerekiyor. Buraya enerji eklemem, bu suyu ısıtmam gerekiyor. O zaman burada tepkimenin ısısı da bu tarafta. Ona göre potansiyel enerji olarak da suyun potansiyel enerjisi daha düşük. Yani minimum enerji de burada oldu. Bu ikisinin böyle bir dengesi var. Ve bu yüzden yine bir kap içinde bunu çizip daha düzgün bir şekilde gösterirsek şöyle bir kap. Bunun içinde şu seviyede su olsun. Bu su buharlaşacak bir miktar. Şöyle buhar çizelim. Burada eğer ben burayı küçültürsem, buradaki hacmi küçültürsem, diyelim ki hatta üst taraf şöyle piston olsun. Ben bunu istediğim zaman şu şekilde bastırabiliyorum içeri doğru. Eğer ben bunu bastırıp sıkıştırırsam buradaki sıkışmadan dolayı buradaki buharın bir kısmı yine ne yapacak? Sıvılaşacak, sıvıya dönüşecek. Ama eğer ben burayı ısıtırsam, ısıttığım için oradaki su tekrardan buharlaşmak isteyecek. Yani buradaki basınç tepkimeyi sola ittirirken buradaki sıcaklık tepkimeyi sağa ittiriyor. Ve bu ikisinin gücü belli bir noktada dengeleniyor her zaman. O yüzden zaten bu şekilde su buharının basıncı sabit olur diyebiliyoruz. Bu videonun diğer kazanımı da basınçlar cinsinden denge sabiti. Ben normalde ne gördüm denge sabitinde? K C gördüm. Şöyle A artı B eşittir C gibi bir tepkime görürsem burada ne diyordum? Öncelikle üst tarafta ürünlerin derişimini yazıyorum. Şöyle C'nin derişimi bölü A'nın derişimi çarpı Şöyle B'nin derişimi diyordum. Ve hatta C'den diyelim ki iki tane üretiliyor olsun. Burada C'nin karesi yazıyordum. K C bu şekildeydi. K P de bunu basınçlar cinsinden yaptım. Gidiyorum üst tarafa yazıyorum. C'nin basıncının karesi, hani C'nin derişiminin karesi yerine basıncının karesi yazıyorum. Bölü A'nın basıncı çarpı B'nin basıncı. Tabii bunu yazabilmem için, basınçtan bahsedebilmem için bunların gaz olması gerekiyor. Yani bunların hepsinin gaz olduğu senaryoya yönelik bir hesaplama bu. Ve eğer hepsi gaz değilse bu hesabım tutmuyor. Bunu sadece o durumlarda kullanıyorum. Mesela şöyle bir denge tepkimesi yazarsam, burada kısmi basınçlar cinsinden yine yazmam gereken şey K P eşittir. Bakıyorum karbondioksit var yukarıda. O zaman karbondioksitin basıncının katsayısı iki olduğu için karesi şeklinde yazarım. Bölü oksijenin yine kısmi basıncı olacak. P O iki çarpı bir de karbon monoksidin kısmi basıncı var. Ama yine bunun da karesini alıyorum çünkü bunun da katsayısı iki. Bu şekilde bana kısmi basınçlarını verirse karbon monoksidin kısmi basıncı atıyorum iki olsun, oksijeninki bir olsun, bununki de üç olsun. Bunları bu şekilde hesapladığım zaman üçün karesi dokuz bölü burada oksijenin kendisini alacağım bir çarpı yine karbon monoksidin karesi iki üzeri ikiden dört. Bunu da böyle dokuz bölü dört olarak bulabiliyorum. K P'nin aslında normalde hesaplaması bu kadar. Ama bizden istenen şey genellikle K C'den K P'ye ya da K P'den K C'ye geçiş oluyor. Şimdi de onu öğreneceğiz. Bu çevirme işlemleri için köpek kaçırtan dediğimiz bir formül kullanıyoruz. K P eşittir K C çarpı R T parantez içinde üzeri delta N. İşte köpek kaçırtan. Burada bilmeyeceğiniz ne olabilir? K P zaten basınçlar cinsinden, K C de derişimler cinsinden verdiği denge sabiti. R ve T dediğimiz buradaki T aslında sıcaklık ve Kelvin cinsinden yazılması gerekiyor gazlardan öğrendiğimiz gibi. Buradaki R yine P V N R T'deki R ile aynı. yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç olan R olacak. Delta N dediğimiz şey de buradan bir tepkime verdiğim zaman atıyorum iki A artı üç B ne neye dönüşsün? dört C'ye dönüşsün. Burada ürünlerin katsayısı eksi girenlerin katsayısı yapıyorsunuz. Ürünlerin toplam katsayısı derecesi kaç? dört. Girenlerin kaç? beş. dört eksi beş eşittir eksi bir. O zaman buradaki N sayısı eksi bir oluyor. Ürünlerin katsayılar toplamı eksi girenlerin katsayılar toplamı şeklinde yazıyoruz bunu.
Doğrudan ispatına gerek yok ama yine de biraz bu formülün nereden geldiğini göstermek istiyorum. Çünkü çok tuhaf bir formüle benziyor ama aslında çok basit bir yerden geliyor. Şimdi K C dediğimiz şey derişimler cinsinden bir denge sabiti. Ve derişim dediğimiz şey aslında N bölü V. Ben bunu basınç cinsinden bir şeye çevirmek istiyorsam nasıl yaparım? Öncelikle basınç formülümü hatırlarım. P çarpı V eşittir N R T. Burada derişimi basınç cinsinden görmek istiyorsam bir tarafta derişim olsun, bir tarafta basınç olsun isterim. O zaman N bölü V'yi elde edebilmek için buradaki P V N R T'nin V'sini, hacmini karşıya bölü olarak atarım. Burada çarpımsa karşı tarafa da bölü olarak geçer. P eşittir N bölü V çarpı R T. Sonra da buradaki R T'yi karşıya bölüm olarak tekrardan atabilirim. Çünkü bunlar da sağ tarafta çarpım, sola bölüm olarak geçer. Hatta şu şekilde üstünü sileyim. P bölü R T yapar. Sonra da tabii buradaki derecelere bağlı olarak bütün derişimleri, bütün N bölü V'leri P bölü R T olarak yazınca bunların bir kısmı sadeleşiyor. Ürünler eksi girenler kadar bir R T kalıyor. Sonrasında K P'yi K C'ye bu şekilde çevirmiş oluyorsunuz. Yine sorulardan devam ediyoruz. Ne demiş? Sabit hacimli bir kapta iki yüz yetmiş üç derece Celsius'ta sıfır virgül sekiz mol P C L beş gazı bu şekilde tepkimeye giriyor. Ayrışıyor bir miktar ve sonunda dengeye ulaşıyor. Başta ne kadar vardı? sıfır virgül sekiz. Ne kadarı ayrışmış? yüzde yetmiş beşi kaldığına göre bunun yüzde yirmi beşi ayrışmıştır. Yani çeyreği. sıfır virgül sekizin çeyreği de sıfır virgül iki yapıyor. O zaman buradan ben sıfır virgül iki harcamış oldum. Bundan sıfır virgül iki harcarken hepsinin katsayısı bir olduğu için bundan sıfır virgül iki üretmiş oldum. Bundan da yine aynı şekilde sıfır virgül iki ürettim. O zaman son durumda başta bunlar sıfır virgül sekiz, sıfır ve sıfır olduğuna göre en sonki miktarları sıfır virgül altı, sıfır, iki ve sıfır virgül iki olacak. Bunları topladığımda bir mol gaz olduğunu görüyorum. bir mol gaz burada toplam üç A T M yapıyormuş. O zaman benim bulmam gereken şey öncelikle bunların kısmi basınçları. Bu üç A T M'lik basıncın ne kadarı bu maddelerin hangilerinden geliyor? Tekrardan yazayım. P C L beş, P C L üç ve yine klor. Kısmi basınçları bulmam için bunların mol kesrine bakıyorum. sıfır virgül altı bölü toplamda bir mol gaz var. O zaman buradaki kısmi basıncın yüzde altmışı ya da onda altısı ya da üç bölü beşi buradan geliyor diyebilirim. Onu da nasıl yazacağım? üç bölü beş çarpı üç. Yani dokuz bölü beş buradan geldi. dokuz bölü beş A T M. Sonrasında bunlar için de aynı şekilde bunların mol kesri de bir bölü beş olduğu için bir bölü beş çarpı üçten bunların kısmi basıncını da üç bölü beş, üç bölü beş şeklinde bulabiliyorum. Yine formülümü yazıyorum. K P eşittir K C çarpı R T delta N. Yazarsam yerlerine K P'yi kaç bulduk? bir bölü beş. bir bölü beş eşittir K C çarpı R T yine nasıl yazmam gerekiyor? Burada kuvvetini bulmam lazım önce. Bunu da nasıl buluyorum? Ürünlerin katsayılar toplamı eksi girenlerin katsayıları toplamı. Burada bir, bir, toplam iki var ürünlerde. Girenlerde sadece bir var. O zaman ürünler eksi girenlerden iki eksi birden buradaki n'yi de bir olarak bulurum. Yani direkt bir bölü beş eşittir K C çarpı R T oldu. R T'yi de yeni yerine yazayım. R dediğim değer yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç. Sonra sıcaklığı yazmam gerekiyor ama bu derece Celsius cinsinden verilmiş. Bunu Kelvin'e çevirmem lazım. Onun için de iki yüz yetmiş üç tekrardan ekliyorum. beş yüz kırk altı oluyor. Bunu beş yüz kırk altı olarak yazdım. Sonra R ile T'yi sadeleştireyim. Yine her fırsatta ilk önce sadeleştirmeleri yapın çarpmadan önce. Çünkü sayılar daha fazla büyürse işlemler gittikçe zorlaşıyor. Şu şekilde sadeleştirdim. Burada iki kaldı. Son olarak da yazıyorum yine. bir bölü beş eşittir K C çarpı iki çarpı yirmi iki virgül dört yaptı. Burada yine amacım K C'yi bulmak olduğu için kalan her şeyi karşıya atıyorum. Onu da nasıl atarım? Bölüm olarak. Çünkü burada çarpım halindeler. Onu bölüm olarak atınca da K C, şöyle soldan devam edelim, eşittir bir bölü beş. Alt tarafta yine çarpmaya devam ediyorum çünkü bunların hepsi bölüm olarak geçti. Çarpı iki çarpı yirmi iki virgül dört. Burada kolay olsun diye önce beş ile ikiyi çarpayım. Bunlara on diyeyim. Çarpı on şeklinde yazayım. Sonra bu çarpı onu da şu yirmi iki virgül dördün virgülünü kaydırmak için yine kullanacağım. Bu şekilde K C eşittir bir bölü iki yüz yirmi dört çıktı. O da A şıkkı. İkinci soruda daha çok derişimle ilgili bilgiler vermiş. Bu da ne demek? Önce K C'yi bulacağım. Sonra onu K P'ye çevireceğim. Ve tabii K C'yi hesaplayabilmek için de tepkime denklemine ihtiyacım var. Önce onu çıkarıyorum. Bakıyorum öncelikle. X harcanırken Y ve Z üretilmiş. O zaman X harcananlarda, yani girenlerde Y ve Z de ürünlerde. Baktım yine harcanma veya üretilme miktarlarına. Z'den sıfır virgül iki üretilirken, Y'den sıfır virgül iki üretilirken X'ten sıfır virgül dört harcanmış. Yani Y'nin ve Z'nin üretilme miktarının iki katı kadar X harcanıyor. O zaman X'in katsayısı iki iken diğerlerinin katsayısı bir olacak. Buradan sonra K C'yi yazabilirim. K C eşittir Y'nin derişimi. Bakalım denge halinde Y'nin derişimi sıfır virgül ikiymiş. sıfır virgül iki çarpı Z'nin derişimine bakıyorum. Bu da sıfır virgül sekiz. Bunu da yazdım. Bölü X'in derişimi sıfır virgül dört ama yine katsayısı iki olduğu için karesini alıyorum. Sonra yine hesaplarsam üst taraf eşittir iki bölü on çarpı sekiz bölü on. Kolay hesaplamak için böyle rasyonele çevirebilirsiniz. Alt tarafta dört bölü on çarpı dört bölü on. Yine eşittir. Üst taraf on altı bölü yüz geldi. Alt tarafta on altı bölü yüz geldi. Bu da ne demek? Aslında sıfır virgül on altı bölü sıfır virgül on altı. Yani bunları direkt sadeleştirip bunun yerine eşittir bir diyebiliyorum. K C eşittir bir çıktı. Bunu bulduktan sonra da yine K P'ye çevirmek için formülümü yazıyorum. K P eşittir K C çarpı parantez içinde R T üzeri delta N. Delta N'i hesaplamak için denklemime baktım. Ürünlerde iki tane katsayı var. Toplam katsayı iki. Girenlerde de toplam katsayı iki. O zaman iki eksi ikiden burada delta N sıfır gelmiş oldu. Peki ben buraya sıfır dersem ne olur? Herhangi bir sayının kuvveti sıfır olduğu zaman bunun cevabı bir geliyordu. O zaman buradaki R T üzeri sıfır da bir oldu. Ve çarpı bir dediğim için burası aslında tamamen etkisiz eleman olmuş oldu. Geriye ne kaldı? K P eşittir K C. Demek ki K P K C'ye eşitmiş. K C bir olduğuna göre K P de bir oldu. Cevabımız Bursa. Dengenin son kısmı da enerjideki Hess yasasına biraz benziyor. Buradaki denklemleri birbiriyle toplayınca ya da çarpınca buradaki K C'nin nasıl değişeceğini görüyoruz. Şimdi öncelikle bunun K C'sine şöyle rastgele bir denklem yazdım ve bunun K C'sine iki bölü üç dedim. Bunun K C'si normalde nasıl hesaplanır bir yazalım. K C eşittir. Üst tarafta ürünlerin derişimleri olacak. C'nin derişimi çarpı D'nin derişiminin küpü. Bölü alt tarafta da girenlerin derişimi aynı şekilde A'nın derişimi çarpı B'nin derişiminin karesi. Buradaki küp ve kare de yine buradaki katsayılardan geldi. Şimdi ben eğer buradaki tepkimeyi ters çevirirsem, yani bunu C artı üç D'den A artı iki B üretme tepkimesi yaparsam. Bunu ters çevirdim. Yine denklem aslında aynı denklem, aynı denge. Burada sadece ürünler ve girenlerin yerlerini değiştirdiğim için artık A çarpı B kareyi üst tarafa, C çarpı D küpü alt tarafa yazmam gerekecek. Yani burada payı paydaya, paydayı da paya taşımam gerekecek. E ben bunu yapınca ne olacak? Buradaki iki bölü üç yerine burası artık yeni K C'm üç bölü iki olacak. Sadece üst tarafla alt tarafın yerini değiştirdim. Ha bunu da nasıl gösteriyoruz genelde? Şu şekilde burada burası K C ise ben tepkimeyi ters çevirdiğim zaman burası bir bölü K C olur. Atıyorum burada beş ise normalde beş bölü bir olduğu için bunları ters çevirdiğimde burası bir bölü beş olur. Ya da iki bölü üç ise iki bölü üçü yine şu şekilde birin altına paydaya yazmak. Bunu ters çevirip çarpacağımız için üç bölü ikiye yine dönüşüyor. Bu şekilde böyle görebiliyorsam ters çeviriyorum, yani payla paydanın yerini değiştiriyorum. Eğer doğrudan böyle bir sayı vermezse de bir isim verirse, atıyorum size gelip bunun K bir diyebilir. Şu üst taraf K bir olsun. Alt taraf o zaman nedir diye sorarsa buna da bir bölü K bir olarak yazmanız gerekiyor. Bunun dışında bu sayıların katsayılarını çarpmayı deneyebilir. Mesela burası iki A artı dört B, hepsini iki ile çarparsam şu şekilde eşittir iki C artı altı D'ye dönüşür. Eğer bütün sayıları iki ile çarparsam bu ne demek? Buradaki bütün üsleri de iki ile çarpmam demek. Yani burası C yerine C kare olur. Hatta farklı renkle göstereyim, ayırt edilsin. Burası C kare olur. Burası D üzeri altı olur. Burası A üzeri iki olur. Burası da B üzeri dört olur. E peki buradaki her şeyin üssünü iki ile çarpmak ne demek? Buradaki her şeyin karesini almak demek. Ve eğer tek tek bu elemanların hepsinin karesini alırsam buradaki K C'nin de karesini almak zorundayım. Bu şekilde eğer katsayıların hepsi iki ile çarpılıyorsa buradaki K C'nin de yine karesi alınmak zorunda. Veya tam tersi, bütün katsayıları ikiye bölsem, yine en üstteki durumla kıyaslıyorum. Burada da biri ikiye böldüm, bir bölü iki A artı iki bölü ikiden bir tane B. Sonra bu da neye dönüşsün? Şu şekilde C'nin katsayısı birdi. Bunu da ikiye böldüm. bir bölü iki C artı üç bölü iki D oldu. Burada bütün katsayıları ikiye böldüğüm için bu sefer de tekrardan yazarsam K C eşittir. Ne yaptım? C'nin derişiminin üzeri bir bölü ikisini aldım. Burada kuvvetin bir bölü iki olması demek aslında C'nin kökünün alınması demek. Bu ikisi aynı şey. Karekökle üzeri bir bölü iki aynı şey. Belki bunları da yine matematik üzerine bir video çekersek anlatırız bilmeyenler için. O yüzden eğer ben bütün katsayıları ikiye bölersem aslında bunların bütün kuvvetlerini ikiye bölmüş olurum. Ve kuvvetleri ikiye bölüyorsam, hepsinin kökünü alıyorsam buradaki K C'nin de kökünü almış olurum. O yüzden katsayılar ikiye bölünürse de burada K C'nin karekökü olmuş olur. Şu şekilde. üçe bölersem küp kökü. Bunların hepsini artık buradan tahmin edebilirsiniz. iki ile çarpıyorsam kuvveti de iki ile çarpıyorum. K C'nin karesi. Hepsini ikiye bölüyorsam kuvvetleri de ikiye bölüyorum. O yüzden K C'nin karekökü oldu. Son olarak da iki denklemin K C'lerini verip bu şekilde toplamlarının K C'sini isteyebilir. Onun için de toplam denklemimizi bulalım. Hem sağda hem solda A olduğu için bunları sadeleştirdim. Sol tarafta üç B artı E kaldı. Şu şekilde sağ tarafta da iki C artı üç D kaldı. Yeni denklemin K C'sini de bu baştaki ikisini çarparak buluyorum. iki bölü üç çarpı altı bölü beş. Bunu sadeleştirirsem yine üç ile altı sadeleşti. Burada iki kaldı. iki çarpı iki bölü beşten dört bölü beş oldu. Yani bunu K bir çarpı K iki olarak yazabiliriz. Neden böyle olduğunu görmek için de yine ikisinin ayrı ayrı denge bağıntılarını yazalım. Buna K bir diyelim, buna K iki diyelim. K bir eşittir şu şekilde D'nin derişiminin küpü çarpı C'nin derişimi bölü A'nın derişimi çarpı B'nin derişiminin karesi olacak yine. Burası da C'nin derişimi çarpı A'nın derişimi bölü E'nin derişimi ve B'nin derişimi. Bunları bu şekilde yazdığımda çarparsam görmem gereken şey bir alt tarafta A olur, bir üst tarafta A olur. Çarpı A bölü A olduğu için bu ikisi birbiriyle sadeleşir çarpma anında. Sonra üst tarafta C çarpı C olduğu için bunlar C kareye dönüşür. Şöyle şu ikisinin birleşimi C kare olur. Alt tarafta B kare var. Çarpı bir tane daha B var. Bunların çarpımından üç tane B olduğu için B küp olur. Bunları da bu şekilde gösterelim. B küp. Sonrasında yine bir tane de altta E var. Bu da olduğu gibi yazılır. Üstteki D de olduğu gibi yazılır. E son durumda kalanlar ne oldu? Yine şurada sağ üstte yazarsam D'nin küpü çarpı C'nin karesi bölü B'nin küpü çarpı E. Burada gördüğünüz üzere şuradaki katsayılarla tam uyuşuyor. Yani aslında iki tepkimenin de ürünleri burada paya yazılıyor. İkisinin de girenleri burada paydaya yazılıyor. Ve her türlü zaten farklı maddelerin derişimlerini bu şekilde çarpıyoruz. O yüzden üstte kalanlar, altta kalanlar, bunları çarpınca sonuçta da buradaki toplam tepkimenin denge bağıntısına ulaşabiliyoruz. Yine bir soru çözüp netleştirelim. Gelmiş demiş ki yirmi beş derece Celsius'ta şöyle bir tepkime veriliyor ve bunun K C'si bu sıcaklıkta bir bölü dokuz. Aynı sıcaklıkta bir litrelik bir kaba ikişer mol X, Y ve X Y üç gazları konularak şöyle bir tepkime gerçekleştiriliyor. Aslında sorunun benden ne istediği çok belli. Diyor ki burada bir K C değeri var. Bunu kullanarak buradaki yeni tepkimenin K C'sini de hesapla. Peki ben nasıl hesaplayacağım? Burada bakıyorum. Bu tepkime ile bu tepkime aslında aynı tepkime. Hani aralarındaki tek fark ne? Birincisi burada girenlerde X ve Y var. Burada ürünlerde X ve Y var. Burada ürünlerde X Y üç var. Burada girenlerde X Y üç var. Yani aslında sadece sağlı sollu olarak bunu değiştirmişim. Ters çevirmişim. Peki ben tepkimeleri ters çevirince ne oluyordu? Denge bağıntısında ürünlerin ve girenlerin yeri değiştiği için buradaki K C de pay ve payda olarak altlı üstlü değişiyordu. Yani yeni tepkimenin K C'si bunu ters çevirirsem dokuz bölü birden dokuz olmalı diyorum. Ama sorun şu ki tek değişim bu da değil. Ben buradaki sayıların hepsini çünkü iki ile çarpmışım. Buradaki katsayıları iki ile çarptığım zaman denge bağıntısındaki kuvvetleri de iki ile çarpıyorum. Yani aslında burada hepsinin karesini almış oluyorum. Hepsinin karesini aldığım için de yine K C'nin de karesini almam gerekecek. O yüzden ters çevirerek bulduğum dokuzun bir de karesini alıyorum. Şu şekilde dokuz üzeri iki yazınca buradan da K C'yi seksen bir olarak bulurum. K C'yi bulduğuma göre bundan sonra yine derişimlerden denge bağıntımı yazabilirim. Öncelikle buradaki derişimlere bakarsam hepsinden ikişer mol olduğunu söylemiş ve kabın bir litre olduğunu söylemiş. O zaman iki mol bölü bir litreden hepsinin derişimi iki molar aslında. Bunu da yazıyorum. Yine ürünlerin derişimleri Y'nin derişimi iki olduğu için iki ve katsayısı üç olduğu için üzeri üç çarpı. X'in derişimi yine iki olacak çünkü hepsinin zaten hacmi ve mol sayısı eşit. Burası iki üzeri bir geldi. Bölü. Girenlerde X Y üç var. Bunun katsayısı iki. Yine derişimi iki olduğu için iki üzeri iki yazdım buna da. Buradan da on altı bölü dörtten şu şekilde dört geldi.
Yani benim elde ettiğim bu denge bağıntısından çıkardığım sonuç denge sabitimden daha küçük. Ve eğer bu sayıyı daha fazla büyütmek istiyorsam, denge sabitime getirmek istiyorsam yapmam gereken girenlerin derişimini azaltıp ürünlerin derişimini artırmak. Bunun için de aslında tepkimenin ürünlere doğru kayması gerekiyor. O zaman öncüllerime bakarsam tepkime ürünler yönüne hareket eder. Doğru. Birinci öncülüm doğruymuş. İkinci de diyor ki dengeye ulaştığında X Y üçün mol sayısı ikiden fazla olur. En başta iki idi. Ve bakıyorum denge ürünlere kayacağı için burada X Y üç fazlasıyla harcanıyor. Ve harcadığım için iki molden, yani başlangıçtaki halinden daha az olması gerekiyor. O yüzden bu yanlış. Üçüncü öncüle bakarsam kaptaki toplam basınç zamanla artar demiş. Burada ürünlere hareket ettikçe bu tepkime ürünlerde bir artı üçten toplamda dört mol gaz var. Ama girenlerde sadece iki mol var. O yüzden her seferinde ürünlere doğru tepkime kaydığında iki mol gaz harcanıp dört mol gaz üretileceği için buradan gaz miktarı artacak. O yüzden kaptaki toplam basınç da zamanla artıyor. Bu da doğru. Cevap da D seçeneği bir ve üç. Böylece dengenin ana kısmını bitirmiş olduk. Bundan sonra asit baz ve çözünürlük dengeleri de olacak. Ama sadece burada gördüğümüz mekanikleri farklı bir temada, farklı bir konseptte uygulamayı öğreneceğiz. Sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.